Çöllü bölgeden taşınacağım diyordum. Yani diğer ikinci sezonun bölümünde. Taşındım, o arada 2-3 video çektim ama maalesef videolar kayboldu. Ya silindi daha doğrusu. Bir küçük virüs bulaşmıştı. Onu da formatlamıştım. Ondan dolayı çoğu gitti. Ben kaydını aldım sanıyordum, almamışım. O yüzden buradan devam edeceğiz mecburen. Yanlış hatırlamıyorsam o şeyde de 6. günde kalmıştık. O yüzden böyle bir mekan yaptım. 6. güne kadar uğraştım, loot falan yaptım. Neyse buradan devam ederiz. En son forge'um yapılıyormuş, o da yapıldı. Şimdi 7. gün hazırlıklarını tamamlayalım. 147 taş. En azından bir ikinci katmanı taş yaparsak vurduklarında çok acımaz <laughs> binaya. Şu arkadaşı da yıkayayım da. Biraz da tahta. Bu bal verdi. İyi, güzel. Elimde hiç clay'imiz var mı? Yok. Şuradan bir clay toplayacağım. Tam şunun sınırından kazıyorum. Çünkü bu sınıra kadar duvar yapacağız. Şunu vereyim, bu yapsın yapabildiği kadar. Şundan ben bir 4 tane ürettireyim de tam ideali olsun şeyimiz. Ya bu hizadan dümdüz kazacağız işte. Burayı ikili mi yapmışım ben? İkili kazmış gibiyim burayı. Şu yaban domuzu öldür görevini de bir türlü yapamadık gitti ya. Şu bölgeyi komple duvarla çevireceğiz, amacımız o. Kaçıncı güne yetişir artık onunla ilgili hiçbir fikrim yok ama. Çok sessiz etraf. Hiç zombi yok şaşırtıcı bir şekilde.
Bir tane zombi ayımız var. Onunla ne zaman <laughs> yüzleşmeye cesaretim olacak hiçbir fikrim yok. Şu yandaki evin içinde gösteririm şimdi. Çok yaklaşmaya da korkuyoruz. Birinci sezon karşılaşmıştık bir tanesiyle, video var kanalda. Nasıl kaçtığımızı bilmemiştik. Diğeri de şurada. Şu yıkık evin aşağı katında. Ben çok girmek istemiyorum. <laughs> Ucundan gösterip kaçacağım orada. Zombi sesi duydum gibime geldi ama. Bakayım onun mekanı nerede? Şuradan aşağı inince olabilir. Aynen. Yok burası. Şuraya delik açmış. Önünde de zaten cesetler. O tarafta zombi. Devasa bir şey bayağı. Onun için özel bir bölüm olacak. Zombi ayıyla yüzleşme. Şimdi şunu şey yapalım da 30 tane olmuş. Az. 20 tane daha üretsem ne olur? Olur. Şu forge'u yerleştireceğim. Şunu da biraz da şu taraftan yapacağım. Ne tarafı hiç yapmamıştım. Şimdi arkadan vururlarsa aralardan bir iki tane yapalım da şöyle. En azından sağlam olsun biraz. İyi, tamamlandı gibi. Yani loot'u da attı. Ne kadar uzağa attı? Görünmüyor. Ne kadar uzağa attığını göremedik de bir dakika. Geldim hemen. En son nerede kalmıştık? Şu içeriği dizaynını hatırlamaya çalışıyorum. Şunları gece kullanacağız zaten. 60 tane de pompalı varmış. İyi, güzel. Benim pompalı silah vardı. Acaba nereye koydum? Neyse, onu çok sorgulamayalım da. Şu forge'umu şu köşeye koyacağım.
Şu başlasın da. Forge için biriktirdiğim herhangi bir şey var mı? Şuradan hemen bir bakıyorum hızlıca. Yok gibi. Şu var. Şimdilik bir de demir atacağız. Tamam, bunlar çalışsın gündüz boyunca. Benim de Clay'in hepsini oraya verdim değil mi? Birazcık kazalım. Şunu bir onarayım. Hadi. Üste <laughs> vermiş, görmüyorum. Şu sınırdan kazayım biraz daha. <clears throat> Böyle böyle hendeyi bitireceğiz gibi. Clay lazım oluyor çünkü. Kildi Türkçesi değil mi onun? Evet. Bu oyunu ilk İngilizce başladığımdan dolayı hep İngilizce kalmış isimleri aklımda. Sondan Türkçe oldu zaten. En son güncellemede herhalde Türkçe desteği getirdiler. Ama gerçekten oynayacak ekibiniz varsa, ya tek başına zor bir oyun. Kolaya düşürmeniz gerekiyor, şey yapmanız gerekiyor. Zombilerin çıkma oranlarını azaltmanız gerekiyor tek başına oynamak istiyorsanız. Çünkü gerçekten zorlaşıyor. Özellikle 14. günden sonra her gün gelmeye başlıyorlar. Bir süre sonra bıkıyorsunuz böyle. Her gün geliyorlar dediğimde 7. gün kadar değil. Her gün birkaç tane öyle duvarlarınızı rahatsız ediyor. 4-5 tane öyle diyelim. Şu arkadaşı aradım mı ben? Aramışım. <clears throat> Şimdi biraz da taş çıkartırsam her şey çok güzel olacak. Acaba nereye attı şu şeyi göremiyorum ya. Ha, şu tarafa atmış. Uzak. Gidilmez. Benim acilen kendime bir bisiklet yapmam lazım. Şu evlerin birinde çalışma masası var. Onu söküp getiremiyorum herhalde. 231 taş. Ben şundan bir 50 tane daha üretirsem mutlu olacağız. <clears throat> En azından vurabilecekleri sırayı kapatırsam güzel olmuş olacak. Burada yeniden maaş çıkmış. Ben bu hacı kırmıştım. Bir tane daha varmış o zaman hemen arkasında. Bu ağaç hiç yıkılmıyor mu? Sürekli arka arkaya var mı? Bir dakika. Şunları bir dikeyim. <clears throat> Sonunda. Hiç zombi yok ama şaşırtıcı bir şekilde. Acaba neyi bekliyorlar gelmek için? <clears throat> Şunu da dikeyim de şuraya doğru. Ya ağaçlandıralım çevremizi. Şu arkadaş da demir veriyordu. Demir lazım. Forge'u yaktık yani. Eskiden demirlerin şekli falan çok farklıydı. Herhalde bu oyunda 4 kere şu sağ altta görünen demir şeklini değiştirdiler. Taş şekli hemen hemen aynıydı da. Hayret, hiç zombi yok. Şaşırdım. Şunu ver, şunu da scrap yap. Şunu yiyelim ya. İyi, güzel oldu. <clears throat> 50 tane var. Tam hangi hizaları yapsak? Şimdi Forge'dan içeri girmesinler değil mi? Forge önemli. Şu kutulardan da girmesin. Girecek olan. 100 tane üretiyor mu? Üretiyor. 100'er tane kullanıyor. Üretsin. 10 tane daha yaparız. Şu aşağı sırayı yaparım büyük ihtimal. Şurayı yaparım. Şu ikisini yaparım. Bir de şurayı. Önceliğim oralar. <clears throat> Hadi ver bir tane daha. Verdi. Ben şu sırayı yapmam gerekiyor. Şu kapıları yapmak için de demir kapı lazımdı bana değil mi? Bir bakayım o ne istiyordu demir kapı. Dövme demir istiyor hepsi. O zaman şu forge boş durmasın ya. Şurayı da yapsam iyiydi de. İyi geliyor. <clears throat> Şurası da güzel olacak. Yapınca bir bakayım şöyle bir dışarıdan. Ne eksiğimiz var? Şu köşe eksik.
İlk katı hallettik gibi ya. Şimdi benim ihtiyacım olan şey şuradan belli. Şimdi bundan bir 20 tane yapsam 320 üret. 16 tane yapabiliyorum. Yapacağız ama mecbur, yapacak bir şey yok. Şuradan biraz ağaç kırarız. Hayret, hiç etrafta zombi yok. Ya bunların hepsi 7. gün hazırlığı işte, yapacak bir şey yok. Kaç tane gelecek ama merak ediyorum 7. günde. 200 tane geri topladık. <clears throat> 16 saniye bekleyeceğiz işte. Onu beklerken şuradan bir tane daha kazarım bence ben. Boş durmayalım. <laughs> Boş duranı Allah sevmezmiş. Hadi 1 0. Güzel. 6 tane daha az değil. Bunları şöyle dikelim. O böğürtleni dönüp alacağım. Diye gitsin. Şimdi benim elimde 16 tane vardı değil mi ondan? Şimdiki o 16'yı görünmüyor ki ama ya. Çok saçma. Orada görünmüyor. Bak buraya koyunca geç geliyor görüntüsü. Arkadaşım şuraya koyacaksın. Heh, bu kadar basit. Yok, oraya koymamayı inatlı. Evet, koymuyor. Neyse ben de öne koyarım, ne yapayım. Bu hizaya lazım bir tane. Şuraları ikileyelim. Kapıya çok yüklenecekler çünkü.
Birkaç tane daha yapıp şu girişi kapatırım 7. gün. Ama buradan girerken çok dikkatli olmamız lazım. Forge'da durum ne? 27 tane yapmışım. Ben demir kapı yapabiliyor muyum? 10 tane dövme demire yapabiliyormuşum aslında. Ne gerekiyor ama bunun için hiçbir fikrim yok. Şuna biraz daha kil verebilirim. Gideyim şu şeye bakayım ya. Şu evlerin birinde vardı. <clears throat> Hangi evde? Soldan ikinciydi herhalde. Şu değil, şuydu. Aynen. Şurası kilise zaten. Şurada zombi ayı var. Benim buralarda loot bulduğum bir yer vardı ya. Acaba hangi evde o? Şu iki evden birinin çatısında sağlam loot var. Buradan ne yapabiliyorum şimdi ben? Demir kapı. Eşyalarda neler var? 3 barut diyor. Barutu nasıl üretiyorduk şeyle de. Bana aletlerden şu lazım ya. Şu çok önemli. 30 tane ondan. 3 deri 3 bant. Tamam, buluruz. İyi, şu evin yerini unutmam. Bunu arabaların hepsini aradım zaten. Hangi ara 6 oldu be? Azıcık şey yaptık, hemen 6 oldu. O adam susamış. İç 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 yarasın. Bir tane daha iç. Geçti herhalde susuzluğun. 70 tane olmuş. Şimdi şey, kömür nasıl yapılıyordu? Şey, barut, nitrat artı bir şeydi ya. Kömür müydü? Bir bakayım da. Şuradan barut. Evet, bakayım. Mecbur buradan yapacağız. Buradan 5 tane, buradan 11 tane. Şu işaret neydi ya? Bir dakika bekle bir. Kimya ile ilgili bir şeylerdi.
Bisiklet şasisi. Açmışım da bunu. Acaba nasıl yapacağım? Dur bakarız da ona. Şimdi önceliğim benim şu elemanı nasıl yaptığımı bulmak. Mecbur arayacağız ya. Onun ismini hatırlamıyorum. Bir şey vardı bak. Kimya yazsam. Heh, kimya istasyonu. Tamam, bizim önceliğimiz bu. Yanan varil kap. Yanan varili nereden bulacağım? Varil bulmuş muyumdur acaba? Varilim var mıdır? Yanan varil nasıl yapıyorum? Dur ona bakalım. Şunu bir favorilere ekleyeyim de. Neyse. Kimyadan şunu favorilere ekleyeyim be. Bunu nasıl favorilerime ekleyeceğim ki? Kilde açtım da favorilere ekleyemiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Yanan varil. Heh, nasıl yapılıyormuş? Ha, yapabiliyormuşum ha. Gece oldu mu? Hayır. Aslında hemen yapıp gelebilirim. Yakın çünkü yer. Gece dışarıda olmak istemezsin. Zombiler bir anda çoğalıyor gece saçma bir şekilde. Ama bu gece saldırı yiyecekmişiz gibime geliyor. Çünkü Forge çalışıyor. Şuraya yanan varil. 29 saniye. Hadi bekliyorum. <clears throat> Acaba bunu yanımda götüremiyor muyum ya? Her seferinde buraya gelmek uzayacak çünkü böyle. Hadi başarabilirsin. Demir kapıyı yapmışım. Yanan varil de tamam. Hadi gidelim. Kaç kişi lan bunlar? Başka var mı etrafta? Yok. Şunları bir tek tek harcayalım da. Mecbur kaldık vallahi buna. Lan vur işte şunu.
Bir anda kaç tane çıktı bunlar? Bayağı çıktı be. En son şu şeyi yapmıştık ya. Kil koysam mı, yeni koymayacağım. Ha, şunu yapacağız. İyi, bitti. Heh, hangi kapıyı sağlamlaştırsam? Güzel oldu. Kimya laboratuvarına bakıyorduk değil mi? Kimya istasyonu. Varil tamam, kabımız var, tencere var. Yapabiliyoruz. Kısa demir boru. Demir borudan kaç tane var elimde? 23 tane. Tenceremiz var mı? Kapla tencereyi çalacağım şuradan. <laughs> Kap yok. Heh, şurada. Tamam. Bunu da mı şeyde masada yapıyorum? Oo, bunu da yarın yaparız o zaman.